Kimsesiz sanarlar seni. Gider oturursun bir köşede. Bir çay, bir sigara. Etrafın çok kalabalık olsa da düşündüğün tek bir kişi vardır aklında. O tek bir kişi senin dünyan olur. Kocaman dünyada yalnızsındır, eksiksindir hep. Etrafındaki kalabalık mı? Konuşmak istediğinde hiç kimsenin olmaması ya da sustuğunda herkesin meydana çıkması mı? Bilemedim. Bilinmezliğin tam ortasında saatlerce odanın bir köşesine takılı kalır, tekrarlanan bir şarkı ile sadece onu düşünürsün. Yağmur olsam sadece ona yağsam, müzik olsam sadece o dinlese, şiir olsam sadece o okusa dersin. Dersin de sadece kendini avutursun. Zaman durmaz yerinde, hızla akıp gider. Sen gitsen gidemezsin, kalsan kalamazsın. Sonra düzeldim der, hayatına devam edersin. Sahte gülüşlerle hep eksiksin işte.
Yarım kaldı her şeyim. Bu öykü yarım kaldı. Bu şarkı zehir gibi, yıkık bir şehir gibi.